Merhaba, ben İrem Kuru.
Merhaba, ben Deniz Ateş.
Merhaba, ben Döndü Avcı.
Sivas Merkez Olukman Köyü'nden katılıyoruz yarışmaya.
Takımımızın adı Festman.
Projemizin adı Yaşlı ve Görme Sorunu Olanlar İçin İlaç Saatlerini Dokunarak Okuyabilme, Anlayabilme. Projemizin amacı görme, okuma, yazma bilmeyen ve sorun yaşayan kişilerin kullanacağı ilaçlarını sorunsuz ve doğru biçimde başkalarına sorma ihtiyacı hissetmeden kullanabilmesini sağlamaktır.
Projemizin temel hedef kitlesi görme ve okuma yazma bilmeyen kişilerin yaşamlarını kolaylaştırmaktır.
Projemizin tatbik edilmesi kolay ve pratik olmasının yanı sıra hedef kitlesinin anlamasını ve kullanmasını sağlamak oldukça kolay olacaktır. Projemiz bizim kendi fikrimiz olmasına olması ile de özgün bir özellik taşımaktadır.
Projemizin hedef kitlesi görme ve görme engelli ve görme sorunu yaşayan bireyler ile okuma yazma sorunu olan bireylere yöneliktir.
Projemizi hayata geçirebilmek için görme engelli vatandaşlarımız için tasarlanan dokunma ile, ile kabartmaları okuyabilme mantığına benzeri olarak bahsi geçen kabartmaların üç, üç santim dört santim şeklindeki yapışkanlı kabartma bandrolü ile gerçekleştirilecektir.